İstanbul Rumeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Tamer Dodurka görevinden istifa ederek yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimlerinde İyi Parti Tekirdağ Milletvekili aday adaylığını açıkladı.
Sanat Tasarım Fakültesi Dekanı, daha sonra rektör yardımcısı ve iki bin on dokuz yılında Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle rektör olarak atandım. dört yıl süreyle rektörlük görevimi yaptıktan sonra yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimlerinde aday adayı olmak için oradan istifa ettim.
İyi Parti'den Tekirdağ Milletvekili adayı olabilmek için aday adaylığı başvurusunda bulunan İstanbul Rumeli Üniversitesi eski Rektörü Profesör Doktor Tamer Dodurka, İyi Parti Tekirdağ İl Başkanlığı'nda düzenlenen basın açıklamasında milletvekili aday adaylığını açıkladı.
Şimdi neden, e, milletvekili olma arzusundayım? Siyasete Tekirdağ katkım ne olabilir? Sizlerle bunu paylaşmak istiyorum ama değerli basın mensubu arkadaşlarım, hakkınızı helal edin. Biraz uzun sürebilir.
Dodurka, geçtiğimiz dönem yapılan milletvekili seçimlerinde üçüncü sıradan İyi Parti Tekirdağ Milletvekili adayı olarak listeye girmişti. Burada kendisinden bahsederek başladığı konuşmasında özgeçmişini aktaran Dodurka, iki bin on sekiz yılı genel seçimleri dolayısıyla Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nden ayrıldım ve İyi Parti Tekirdağ Milletvekili üçüncü sıra adayı oldum. Seçimlerin ardından ana yerleşkesi Silivri'de bulunan İstanbul Rumeli Üniversitesi'nde göreve başladım. Önce dekan, daha sonra rektör yardımcısı görevlerinde bulunduktan sonra iki bin on dokuz yılında Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle rektör olarak atandım. Ve dört yıl sonra, yani şimdi yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimlerinde aday adayı olmak üzere rektörlük görevimden istifa ettim ifadelerini kullandı.
iki bin on sekiz yılı genel seçimleri nedeniyle belediyedeki görevimden ayrıldım ve İyi Parti'de üçüncü sıradan milletvekili adayı oldum. Ee, üçüncü sıraya giremediği için ben de Ankara'ya gidemedim. Ee, ancak, e, İstanbul Silivri'de bulunan Rumeli Üniversitesi'ne önce Sanat Tasarım Fakültesi Dekanı, daha sonra rektör yardımcısı ve iki bin on dokuz yılında Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle rektör olarak atandım. dört yıl süreyle rektörlük görevimi yaptıktan sonra yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimlerinde aday adayı olmak için oradan istifa ettim.